Herkese selamlar. Ee, kanalımın üçüncü videosuna da hoş geldiniz. Bugün size TikTok'u ve Instagram'ı sallayan bir kitapla, kitap incelemesiyle geldim. Bu kitabımızın adı Yaban Çiçeği. Hemen şunu söylemek istiyorum. Eğer on sekiz yaşından küçükseniz kesinlikle söyleyeceğim uyarılara dikkat edin. Ve bence on sekiz yaşından küçükseniz almayın. Çünkü içinde tetikleyici unsurlar da mevcut. Bu tetikleyici unsurlar neler? Aldatma, ölüm, yaş farkı gibi birçok tetikleyici unsurlar var. Kitabın da zaten editör notunda, yani direkt ilk sayfasını açtığınız zaman bir sürü uyarıyla karşı karşıya geliyorsunuz ve yine orada da söylüyor, hani orada da editör diyor ki on sekiz yaşından küçüksen bu kitabı okuma. Bu kadar basit abi. on sekiz yaşından küçüksen ve bu işte aldatmadır bilmem nedir bu tarz olaylardan hoşlanmıyorsan, ölüm, kanser hastalığı var, yaş farkı var. Bunu alıp okuma o zaman. Sevmiyorsan okuma. <laughs> Sonra gelip burada işte yok bunda bu kitapta şunlar varmış, şöyleymiş, böyleymiş diye söylemeyin. Baştan uyarıyorum. Şunu söylemeyi unuttum. Kitapta e, istismar da var. O yüzden tekrar tekrar söylüyorum. Lütfen bu uyarılara dikkat edin. Direkt kitabımızın konusuna geçiyorum. Kitabımız başlar başlamaz Selim'in babasının ölmesiyle başlıyor ve Selim'in babası Selim'e maalesef istismarda bulunuyor. Bu kötü bir şey bu arada. O yüzden tekrar tekrar söylüyorum. Eğer lütfen bunlardan hoşlanmıyorsanız, ki bunlar hoşlanacak şeyler de değil zaten veya sevilecek şeyler de değil, ama hani yazar yazmış ve bu kitapta var. O yüzden lütfen bunlara dikkat edin. Selimgil'in evine bir yan komşu taşınıyor. Bu yan komşu kim? Tabii ki Tayyar, bekar, otuz bir yaşında bir baba. Hem bekar hem baba. <laughs> Kitaptaki ana karakterlerimiz aslında bunlar. Çok fazla yan karakter yok ve hani e, yan karakter derinlikleri de yok açıkçası. Şimdi onlara da geleceğiz. Ana karakter derinlikleri de yok biraz. Şimdi konumuz genel hatlarıyla bu şekilde. Birbirlerini görüyorlar. İşte Selim ve Tayyar'ın çocuğuna bakıcılık yapmaya başlıyor. Daha sonra aralarında bir çekim oluyor. Birbirlerine yakınlaşıyorlar derken aşık oluyorlar. E, aşık oldukları için de tabii ki Tayyar ve Selim birlikte oluyorlar. Ve Selim sevgilisi de var bu arada birlikte oldukları zaman ve sevgilisini aldatmış oluyor. Kesinlikle hani aldatmayı ben hiç sevmiyorum ve bunu da asla tasvip etmiyorum ama kitapta var. Rahatsız oluyorsanız okumayın. Beni rahatsız etmedi sevmememe rağmen. Şöyle, çünkü kitaptaki karakter on sekiz yaşındaki karakter gayet olgun Selim. Belki de bu yüzden rahatsız etmedi. Bir de kitapta şuna değinmek istiyorum. Tek yatak klişesi var. Tek yatak klişesini severim abi. Klişeler güzeldir. Kim sevmez ki tek yatak klişesi. Şimdi ben direkt hani e, kitabın TikTok'ta, Instagram'da neden bu kadar konuşulduğunu, herkesin okuyup beğenenler olduğunu, beğenmeyen, beğenmeyene denk gelmedim gerçekten. Ben de beğendim. Bunları konuşalım. E, kitabın çok konuşulmasının sebebi yaş farkı olduğunu düşünüyorum ve yaş farkı kitabı bizim şu an ilk defa geldi sanırım. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Emin de değilim açıkçası. O yüzden yanlış bir şey de söylemek istemiyorum ama ben ilk kez yaş farkı kitabı okudum ve mesela bu Yaban Çiçeği kitabı da çok melankoliydi. Melankoli kitabını çok severim bu arada. Melankoliyi severim. Yaş farkı olduğunu düşünüyorum. İşte melankoli olmasının sebebi olduğunu düşünmüyorum. Bunu neden dedim onu da bilmiyorum. <laughs> Daha sonra işte aldatma, ölüm gibi direkt hayatın sarsıcı gerçeklerini yüzümüze vuruyor. Belki bundan dolayı da olabilir ama çok konuşuldu. Ee, kitabı ben sevdim arkadaşlar bu arada. Hani kitap güzeldi. Mesela ben on üzerinden kitaba sekiz verdim. Ee, iki puan kırmamın sebebi şu. Önce güzel yerlerinden bahsedelim. Arkadaşlar kitap aşırı akıcı. Yani ben bu kadar akıcı bir kitap daha okumadım gerçekten. Kitaba bir başlıyorsunuz. Hemen iki üç güne bitiyor. Hani üç günü bile bulmaz. Çünkü o kadar hızlı akıyor ki. Mesela okuyorsun. Aslında kitapta hani çok net bir olay örgüsü yok. Hani şey gibi e, karakterlerin günlük daily vloglarını izliyormuşsun gibi veya işte hani onların konuşmalarına şahit oluyormuşsun gibi oluyor. Biraz olaysız geçiyor. Ama sonra bir anda bir yer patlıyor. Pat, bambaşka bir şeyler oluyor. Ve yazar o kadar hızlı ve akıcı yazmış ki hani bunlar seni rahatsız etmiyor. Sadece ben genelde okuduğum kitaplarda böyle karakter derinliklerini çok isterim. Böyle karakterlere bağlanmak isterim. O yüzden ben Selim ve Tayyer'e, bunu da üzülerek söylüyorum, telaffuzunu bilmiyorum. Ee, bağlanamadım. Bağlamanı, bağlanamamamın sebebi de bu karakterleri e, sevmemem veya onları itici bulmam değil, bir derinlikleri olmam. Mesela biz Selim'in babasıyla ilgili geçmişini bilemiyor, bilmiyoruz. Hani tamam istismar uğradı ama nasıl bir istismar oldu, ne oldu? Hani bu çok derin bir şekilde anlatılmıyor. Belki de derin bir şekilde anlatılsa rahatsız edici olabilirdi, bilmiyorum. Ee, diğer noktada Tayyer'in eski eşiyle olan durumlarını bilmiyoruz. Tayyer'e tam bağlanamadım çünkü hani o derinliği bir yakalayamadım. Tamam duygusal bir adam, çok güzel, iyi de bir adam bu arada. Hani e, Selim'e çok iyi davranıyor. Ama bir derinlik bağı kuramadım. Bu bağı kuramamama rağmen yine de güzeldi. Hani şey değil, bazen ben bağ kuramasam bile bazı kitapların içine giremiyorum ama bu kitabın içine kesinlikle girdim ve okudum. Bir de şu sıkıntı, aslında sıkıntı da değil. Kitap biraz yavaş ilerliyor. Bu da şundan dolayı olduğunu düşünüyorum. Hani normal bir kitaba göre yavaş ilerliyor ama normal bir kitaba göre de aşırı akıcı. Yani kitap sizi bağlıyor arkadaşlar. <laughs> Yavaş ilerlemesinin sebebinin de şu olduğunu düşünüyorum. İkinci kitabının gelecek olması. İkinci kitabını okuyan, hani yabancı P D F okuyan herkes çok beğendiğini söylüyor. O yüzden ben de bir an önce Türkçe'ye çevrilse de bir okusam diyorum. Buradan sesleniyorum. Lütfen ikincisi gelsin. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu kitabın çevirisini benim arkadaşım yaptı. Büşra. Buradan Büşra, seni tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir şey başardın. Bir de şunu söylemek istiyorum. Yani aslında bunu söylesem bilmiyorum. Bir olay oldu. Hani bu spoiler olacak.
Devam etti, etti, etti bir şeyler. Ben bekliyorum ki hani o devam eden olayla ilgili bir sonuç olacak. Onunla ilgili bir sonuç olmadı. Bambaşka bir karakter, bambaşka bir şekilde aramızdan ayrıldı. Ben orada böyle şokum. Size anlatamam yani. Okuyorum okuyorum hani bu gerçek mi? Ben sayfamı atladım acaba, paragraf mı atladım acaba diye düşünüyorum ama çok şaşırdım ve açıkçası orada üzüldüm de, hani ağladım da çünkü asla öyle bir şey beklemiyordum. O beni üzdü. Yani genel olarak arkadaşlar ben bu kitabı sevdim. Eğer siz de melankoliyi, işte böyle duygusal kitapları, hani bunlar hayatın gerçekleri. Bunu kesinlikle normalde, normalleştirmiyorum bakın size. Kesinlikle normalleştirmiyorum. Ama bunlar hayatın gerçekleri. Bu tarz kitap okumayı seviyorsanız bence siz de çok sev, yani bence siz de seversiniz. Çünkü kitap aşırı akıcı. Dilinde hiçbir problem yok. Çevirisi gayet iyi. Editörümüz çok güzel iş çıkarmış. Yani kitap gayet güzel. Dediğim gibi benim sadece hani bağlanamadığım veya işte bazı eksik noktalar gördüğüm karakterlerle bağ kuramadım. Bazı şeyler çok uzatıldı, bir anda oldu. Bunlar oldu ama bunlar çok takılacak şeyler olduğunu düşünmüyorum. O yüzden on üzerinden sekiz veriyorum. Bu kitabın da hani hem TikTok'u hem Instagram'ı bu kadar sallamasının sebebinin bu konusu olduğunu düşünüyorum. Çünkü maalesef bazı kötü olaylar oluyor. Onun da uyarılarını verdim size. Arkadaşlar tekrar size söylüyorum. Lütfen ama lütfen eğer on sekiz yaşından küçükseniz bu söylediğim tropları sevmiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle okumayın. Ama hani e, yani her yere yazmışlar abi bakın nerede? Yetişkin okurlar için kamerada şey yapmadı ama netlemedi ama yetişkin okurlar için yazıyor. Bakın şimdi size gösteriyorum. Editörümüz not yazmış. Yani daha bunları bile bile alıp okuyup da hani şey diye de dersen işte bu ne biçim kitap ben sevmedim. O zaman bir düşünür insan. Arkadaşlar bakın her kitap size uyacak diye bir şey yok. Bazı konuları sevmeyebilirsiniz. Bazı tropları beğenmeyebilirsiniz. Size uymayabilir. Zaten bu olağan normal bir şey olduğu için hani ben baştan uyarısını yapıyorum ve tekrar söylüyorum kesinlikle on sekiz yaşından küçükseniz bu kitabı almayın. Yani arkadaşlar bu kitapla ilgili incelemem bu kadardı. Hani çok fazla konuşuldu. Ben de dedim ki bu kitaba bir YouTube videosu gelsin. Bu arada YouTube'da yeniyim. Beni desteklemek için videolarımı beğenirseniz, abone olursanız, yorum yaparsanız, benimle ilgili görüşlerinizi söylerseniz, neyi eksik yapıyorum, ne yapsam daha güzel olur veya benden ne bekliyorsunuz bunları da söylerseniz çok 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 mutlu olurum. Ee, polisiye kitap önerilerini unutmadım. Onu da çekeceğim en kısa zamanda. Hepinizi seviyorum. Beni destekleriniz için çok teşekkür ederim.